Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin neredeyse haftada birkaç kez yapıp tükettiği bir şeyden bahsedip en pratik ve en lezzetli haliyle tarifini vereceğiz size. Pirinç pilavı. Arpa şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Püf noktalarıyla tane tane bir pirinç pilavı nasıl olur, nasıl bu kadar lezzetli olur hepsini dilimiz döndüğünce anlatacağız annemle. Şimdi biz malzemelerimizi ve püf noktalarını anlatalım. Malzemeler zaten bilindik. Bildiğiniz gibi pirinç. Biz et suyuyla yapıyoruz. Daha önceden annemin yapıp buzlukta sakladığı et suları ve arpa şehriyemiz var. İşin formülü biraz da şurada arkadaşlar. Pirincimizi çok güzel bir şekilde yıkadık. Nişastasından arındırdık. Ve yaklaşık bir kapta üzerine geçecek kadar su ekledik. Yarım saat kadar sıcak suyun içerisinde beklettik. Yani işin birazcık da püf noktalarından en önemlilerinden biri de şudur ki pirinçlerimiz sıcak suyun içerisinde bekledi. Şimdi ölçülere gelince biz 2 su bardağı kullandık. 2 su bardağı pirinci yine 2 su bardağı su. Et suyu koyuyorsanız et suyu, koymuyorsanız normal suyla da yapabilirsiniz. Arpa şehriye de ekleyeceğimiz için belki suyun miktarını biraz artırabiliriz. Şimdi pirincimizi süzüyoruz. Tamam. Evet, yarım çay bardağı arpa şehriyemizi yağımızın içerisine koyuyoruz. 2 bardak pirinç için, 2 su bardağı pirinç için yaklaşık yarım su bardağı sıvı yağ kullandık. Tabii siz dilerseniz sıvı yağ tereyağı karışımı da yapabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Arpa şehriyelerimiz rengini değiştirene kadar kavuracağız. Evet, güzelce kavurduk arpa şehriyelerimizi. Kavurduğumuz arpa şehriyelerin üzerine pirincimizi ekliyoruz. Beraber kavurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledik.
Ve en önemli püf noktalarından biri daha, bir çay kaşığı kadar toz şeker ekliyoruz. Ve hemen hemen çeyrek limonun suyunu içerisine sıkıyoruz. Ve şimdi et suyumuzu ekliyoruz. 1'e 1 bardak kullanıyoruz. Yani bir bardak pirince bir bardak et suyu ya da normal sıcak su da ekleyebilirsiniz. Karıştırdıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve orta ateşte suyun çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, pilavımız suyunu çekti. Şimdi kapağını kapatıp dinlendiriyoruz değil mi anneciğim biraz? Evet, biraz dinlendiriyoruz. Evet, dinlenen pilavımızı servis tabağımıza aldık. Gayet lezzetli gözüküyor. Gerçekten tane tane oldu. Hatta şöyle bir gösterelim anneciğim. Bakın. Oldukça güzel gözüküyor. Evet, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Tadı da muhteşem arkadaşlar. Kattığı limonun aroması, et suyunun aroması gerçekten de ayrı bir lezzet katmış. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve deneyenlerin değerli yorumlarını her zaman olduğu gibi bekliyoruz. Hoşça kalın. Anneciğim, bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.